Bugün Rabbin önemli günlerinden bir tanesi Pentekos. Pentekos günü. Biliyorsunuz Rab söz verdi. İsa, ben babamın yanına gidiyorum ama size bir yardımcı göndereceğim dedi.
Amin.
Ve onun çarmıha gerildiği günden elli gün sonra da gökyüzünden Kutsal Ruhu bizlere gönderdi. Ve o dönemde herkes Kutsal Ruh'un önemini aldı. Elçilerin İşleri birinci bölümde şöyle söylüyor. Ama Kutsal Ruh üzerinize inince güç alacaksınız. Yeruşalim'de, bütün Yahudiye ve Samiriye'de ve dünyanın dört bucağında benim tanıklarım olacaksınız.
Amin. Amin.
Bu o dönemde elçilere, şey, havarilere, yardımcılarına söylemiş olduğu söz. Çünkü onlar daha ruhu almamışlardı. Pentekost günü aldılar ruhu. Ama bugün bizler iman ettiğimiz andan itibaren kutsal ruhu alıyoruz ve bizle beraber yüreğimize kutsal ruh yaşıyor ve yaşamımızı düzenliyor, planlıyor. Kutsal ruhun gelişi iki, Elçilerin İşleri ikinci bölümde şöyle devam ediyor. Pentekost günü geldiğinde bütün imanlılar bir arada bulunuyordu. Ansızın gökten güçlü bir rüzgarın esişini andıran bir ses geldi ve bulundukları evi tümüyle doldurdu. Ateşten dillere benzer bir şeylerin dağılıp her birinin üzerine indiğini gördüler. İmanlıların hepsi kutsal ruhla doldular. Ruhun onlara konuşturduğu başka dillerle konuşmaya başladılar.
Amin.
Amin. Bu ruhun diliyle dediğimiz yabancı dillerle konuşma özelliğini aldılar ve dua ederken güçlerinin yetmediği yerde ruh onlara yardımcı oldu. Kendi diliyle Tanrı'yla irtibatlarını kurmasını sağladılar. Pentekost günümüz kutluyoruz bugün. Neleri veriyor bize? Ruhsal güç veriyor. Gerçek yaşamı veriyor. Sevgi, ruhsal armağanlar kazanıyoruz. Herkesin yeteneği dahilinde ruhsal armağanlar dağıtıyor bize kutsal ruh. Ruhsal meyveler, armağanların karşısında yapmış olduğumuz her bir hizmette karşılığını alma. Tanrı'nın bizi bereketlemesi, ruhsal meyveler. Kutsal ruhun ateşi tekrar inmesi için her gün dua etmeliyiz. Kutsal ruhun ateşini her gün almalıyız. Amin.
Amin.